Merhaba.
Ne yapıyorsun Ayaz?
Oyun alanına geldim.
Nereye geldin?
Oyun alanına.
Hadi kay. <laughs> Evet Ayaz dev nereye geldi? Top havuzuna. Ayaz oradan tırman, bu kaydıraktan gel. Hadi çık. Tırman tırman. Bak burada bir tane kaydırak var. <laughs> Ayaz kendini oraya göm bakalım. Topların içine saklan. Saklan bakayım. Bak burada bir sürü top var. Saklan saklan saklan. Saklan. <laughs> Al oradan bak, bununla kayabilirsin. Ayaz. Şununla kayabilirsin. Al bak burada merdiven var. Merdivenden çık. Çık. Ayaz burada bir sürü top var. <laughs> Nereden kayacağım? Penguenden mi? Hadi gel. Evet burada tünelden geç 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 geç. Bekle beni Ayaz. Hadi sayıyorum. Ayaz arkanda bak uzaylılar var. 1, 2, 3. <laughs> Topların içine düştü. Bir daha mı kayacaksın? Ayaz bak şurada bir tane ev var. Oradan kayarak gel, eve gidelim. Şuradan gel. Tamam bir daha tırman, oradan gel. Koş. Onu bırak. Heh. Koş koş tünelden geç. Evet burası dev havuz. Ayaz oradan kay şimdi. Kay evet. Hoppa. <laughs> Oyna toplarla. Bak şurada çok var. Dal içine dal. Dal bakalım. Bak bir sürü var burada. Woo! Ayaz kayboldu arkadaşlar.
Sen bana bak.
Hadi bir daha yap Ayaz. Havuz gibi dal. Dal. Woo! Ayaz kayboldu. Neredesin? <laughs> Hadi gel şuradaki eve gidelim. Hadi şuraya çık gel. Koş koş koş. Bak burada yol var. Çık oradan. Ben bekliyorum seni. Evet Ayaz buradan kayacak şimdi. Hadi kay. Böyle bir eve çıktı. Kay bakalım.
<laughs> Sonra büyük kaydırakları deneyelim, tamam mı? Başka ne var?
Çadıra alalım.
Evet arkadaşlar, bakın Ayaz pembe çadır buldu burada. Bakın şuradan çıktı Ayaz. <laughs> Çık bakayım oradan. Aa, aşağı düştü. Çık oradan. <laughs> Evet, Ayaz'ın böyle ne var?
Evet.
Pembe bir ev. Şimdi kayalım buradan bakın. Bekle bekle. <laughs> Şimdi bu topların içine kayacağız beraber. Ayaz kayboldu arkadaşlar. Bakın. Nerede acaba? Topların içinde kayboldu. Bulamıyorum. Ayaz acaba nerede? Aa, Ayaz nereye gittin? Kaybolmuşsun. Hadi gel bakalım. Kay oradan. Hop. Kay kay. Bulduk arkadaşlar. Bakın. Ay burada da perdeler var. Ayaz yavaş yavaş gel. <laughs> Bekle sen.
Tamam.
Bekle biraz dur. Heh. Sen hemen hızlı hızlı geliyorsun. Hadi gel. Aa, burada boks yap biraz. <laughs> Gel, iki tane kaydırak var. Hangisinden?
Pembeden.
Hadi pembeden kayıyoruz. Hadi koş. Hadi gel şimdi. 2, 3. <laughs> Hadi gel başka yerlere gidelim. Ayaz beni bekle. Çok hızlı gidiyor. Hadi kay. Evet Ayaz. Ne diyoruz?
Abone ol kankama.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.